Evet, herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Kutay. Artık yoruldum. Bu girişi yapmaktan da yoruldum. Yani girişi yapmaktan yorulmadım aslında. Farklı bir şeye yoruldum. Daha doğrusu yaşanan olaylar yordu. Tüm ülke açısından yaşanan olaylar yordu. İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Yani ben mental olarak çöktüm artık şu anda. Hiçbir şey yapamıyorum. Ondan dolayı videolar gelmiyor. Yani iki haftadır video gelmemesinin sebebi bu. Çok garip şu anda. Her şey çok garip, garipsemeye başladım. Nasıl gidiyor? Neler oluyor? Neler bitiyor? Artık Twitter'a girmeye korkar oldum. Artık Twitter'da değil, hatta X. Her gün çünkü Twitter top liste baktığım zaman yani e, neydi o? Trend topiklere baktığım zaman her gün farklı bir şey görüyor olduk. Bunu da geçtim. Her gün haberler artık daha da kötüye gidiyor. Yani söylemeye dilim de pek varmıyor. Normalde e, her videodan önce kafamda bir şeyler oturtmuş olurum. Her videodan önce işte cümlelerimi kurmuş olurum ama bu videoda cümle kurabileceğim hiçbir şey yok. Sesim nasıl geliyor onu dahi bilmiyorum şu anda. Neler oluyor, neler bitiyor. Korkuyorum artık ciddi anlamda. Video çekmeye, yaşanan olaylara tepki göstermeye. Bilmiyorum yani. Her şey farklı geliyor.
Görevlendirme yazısını üniversite beş gün beklettirdi.
Ne kadar daha sürecek bilmiyorum. Veya ben ne kadar dayanabilirim. Ciddi anlamda onu da bilmiyorum şu anda. Tükendim çünkü. Yani geri dönmek ciddi anlamda fazlasıyla istiyorum. Tekrardan YouTube yapmak. Daha doğrusu tekrardan içerik üretmek. Sadece YouTube'a değil, birçok platforma içerik üretiyordum. Tekrardan o halime dönmeyi evet istiyorum. Ama ciddi anlamda o hale dönebilecek mentali kendimde bulamıyorum artık. Bu ülke gündeminden dolayı bir tık böyle. Çünkü ne olacak, ne bitecek, hangi konuda konuşmalıyım, hangi konuda konuşsam e, şey yemem, linç yemem veya hangi konuda konuşsam haklıyım, konuşmasam mı haklıyım bilmiyorum. Ve gene e, kendi zaafıma düştüm. Bile yapamazsın, edemezsin muhabbetinde gene ışığımı söndürdüler. Ha, şöyle bir gerçek var. Siz kendi ışığınızın sönmesine izin vermeyin.
Bu bir sohbet videosu tadında bir şey oldu. Yani aşağıda yorumlarda sohbet etmek isterseniz gene beklerim. Zaten yoruma gene ee, nasıl söyleyeyim, cevap vermeye çalışırım. Biraz cansız bir video <laughs> oldu, kusura bakmayın. Bir yandan da etrafı kontrol ediyorum. Kampüste ilk defa video çekiyorum. Çünkü daha doğrusu kampüs kalabalıkken ilk defa kampüste video çekiyorum. Garip bir şey oldu benim için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Gene fikirlerinizi açığım. Görüşmek dileğiyle.